Merhaba çocuklar, bugünkü deneyimiz iple buz yakalamak. Şimdi ihtiyacımız olan bir kap su, buz, ip ve tuz. Öncelikle buzları kabımızın içerisine bırakıyoruz. Sonra ipimizden bir miktar kopartıp buzumuzun üstüne koyuyor ve üzerine tuzumuzu döküyoruz. Bolca döküyoruz. Suda erimeye kalkan tuz tanecikleri ve onları dondurmaya çalışan buz ile birleşince aradaki kalan ip buzumuza yapışacak. Ve sonuçta da şöyle buzumuz kalkmış olacak. İpimize yapışıyor ve donan tuz tanecikleri arasındaki kalan ip buzumuzu yukarıya kaldırmaya yetiyor.